Merhabalar sevgili Oğlak Yükselen Oğlak Ay Burcu Oğlaklar, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. Yepyeni haftadayız. Hıdrellez'in olduğu bu haftada dilekler dileniyorken yenileri, sizin hangi dilekleriniz gerçekleşiyor acaba? Hayatınızın hangi alanlarında etkileşimler yaşayacaksınız bu mucizevi haftada? Bakalım hep birlikte görüyor olacağız. Lütfen videoya odaklanınız ve uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay burcu oğlaklar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videolarımın altına bırakmayı unutmayınız. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izlerseniz hayatınız benim rehberliğimde bir nebze de olsa aydınlanmış olacaktır. Takipleriniz, destekleriniz, paylaşımlarınız, yorumlarınız için, beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz çok önemli. Al-ver dengesini koruduğunuz için de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Peki şimdi yepyeni hafta, Hıdrellez haftası. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, hayatınızın hangi alanında etkileşimler var bu yeni haftada? Neler hayatınızda kendini gösterecek? Neler yaşayacaksınız? Hep birlikte görüyor olacağız. Şimdi öncelikle sevgili oğlaklar, bulunduğunuz yerde bir baskı, bir stres ya da sizi yolunuzdan çevirmeye çalışan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni haftanın başında kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz ya da kendinizi belki de rahat hissetmeyebilirsiniz. Bulunduğunuz yerde ya da ortamda size uygun olmayan bir ortam içerisinde olabilirsiniz. Çevresel olarak insanların sizin hayatınızla ilgilenmesi sizde baskı yaratabilir. Bazı konularda özellikle çevrenin yapmış olduğu ya da bir şekilde arkadaş çevresi, aile çevresi, iş çevresi olabilir. Bir şekilde dedikodular, çevrede dönen laflar etrafınıza baskı yaratabilir. Kendinizi rahat ifade edemediğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Bir şeyin baskısını hissedebilirsiniz. Bu baskı hayatınızda belki de sizi hani zihinsel anlamda birazcık zorlayabilir. Kendinize baskılanmış, özgürlüğünüz kısıtlanmış ya da engel enerjileri de diyebiliriz belki de hayatınızda hafta başında bazı engellerle karşılaşma durumu yaşayabilirsiniz.
Geçmişin engeli olabilir. Geçmişte yaşanan bir durumun engeli olabilir ya da sizin geçmişi özlemeniz de olabilir. Geçmişteki hatıralar size belki de engel teşkil ediyor da olabilir hayatınızda. Özellikle geçmiş eğitim hayatıyla ilgili olarak biraz kendinizi baskı ve stres altında hissedebilir bazı oğlaklar. Ama genelde anıların ve geçmişin sizin üzerinizde bir baskı yaratacağı, belki geçmiş bir arkadaşlığın, okul arkadaşlığının ya da eğitim camiasının bir şekilde anılar biriktirdiğiniz kişiler olabilir belki de bunlar. Bir baskı, bir stres geçmişe yönelik ya da geçmişe çok fazla yad etmek, özlemenin bile üzerinizde yarattığı bir baskı da oluşabilir görünüyor. Şimdi sizin yetenekli olduğunuz konulardan bir tanesi pratik çözümler alanı. Hayatınızda bir konuyu pratik çözeceğiniz görünüyor bu yeni haftada. Bu çoğunuz için eğitim alanları ve eğitim sektörleriyle alakalı olacak. Fakülte hayatınız olabilir, eğitim aldığınız yerle ilgili olabilir. Özellikle bir eğitim firmasına yapılacak bir ödemeyle de alakalı olabilir. Bir miktar ödeme yaparak ya da hayatınızda belki de para konularının bile aslında pratik bir çözüm olarak hayatınıza sunulacağı bir hafta olabilir gibi görünüyor. Paranın tarafınıza gelişi hayatınızdaki baskı hissettiğiniz geçmişe dair bazı konuların çözülmesi ya da sizin belki de kendi ürettiğiniz fikirlerle ya da yaklaşımınızla engel teşkil eden bir şeyi pratik çözmeye çalışacağınız da görünüyor. Finansal anlamda eliniz para görebilir ve bu paranın sanki bir çözülmesi görünüyor. Bir yere gitmiş, beklemiş bir para var, aktarılmayı bekliyor. Bununla ilgili bir şey olabilir ve çözülme yaşanabilir. Ya da bir şekilde bir miktar paranın elinize ulaşması aracılar vasıtasıyla gerçekleşebilir. Bazılarınız açısından özellikle ve özellikle bir konunun üzerinize baskı yaratılan ya da sizi sıkan bir konunun sizin de desteğinizle bir anda pratik bir şekilde çözüleceği bir hafta olacak hayatınızda. İlişki hayatınıza gelecek olursak kalbiniz boşsa yeni biriyle karşılaşacaksınız. Dolunay haftası size bu etkiyi veriyor. Yeni bir aşk kapıda olacak. Bu kişiyle aynı fikirleri savunuyor olabilir, aynı bakış açılarını belki ideolojiler alanında bile aynısınız. Bir anlamda bazı farkındalıklarınız olsa dahi bu kişiyle uyuşma ve anlaşma, hatta ve hatta belki de bazı sözlerin verilme durumu da oluşabilir. Şimdi nişanlı ve sözlü çiftler açısından verilen bir vaadin ya da çiftseniz, partnerseniz bir vaadin neden yerine getirilmediği ile alakalı da bir problem oluşabilir gibi görünüyor. Ama bunun sizi çözeceğiniz, verdiğiniz vaadi ya da sözü tutmak amaçlı harekete geçeceğinizle ilişkisi olanlar için ayrıca söyleyebilirim.
Ayın 12'sinde gerçekleşecek olan dolunay, ilişki hayatınızla ilgili olarak bir çözülme yaratabilir görünüyor açıkçası. Verilen bir söz vardır size dair. Bu söz tutulabilir. Ya da siz birine söz verdiyseniz bunu tutabilirsiniz. Bakalım başka hangi enerjilere yaşıyor olacaksın bu yepyeni Hıdrellez haftasında. Geçtiğimiz özellikle diyebiliriz ki yaklaşık 10 ay içerisinde hayatında bir yıpranmışlık varsa, seni dibe çekmeye çalışan durumlar varsa ya da belki mental açıdan bazılarınız dibe çöktüğünü hissediyorsa bununla ilgili yükseliş sürecine doğru giriş yapacaksınız. Ve özellikle bu mental süreçten çıkacaksınız. Hayatınızda daha olumlu bir sürece doğru giriş yapacaksınız. Dolunayın etkilerini üzerinizde bu hafta hissedeceksiniz. Duygularınız fazlasıyla aslında hassaslaşacak. Duygusal olarak kendi hayatınızla ilgili bazı kararlar verme durumu yaşayabilirsiniz. Ya da bazı yaklaşımlarınız duygular olabilir ki hatıralar gündeminizde olacağına göre bu hafta anılarla birlikte duygular önceliğiniz olacak görünüyor. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara. Şimdi yeni bir hedefiniz belirlenecek. Bu hedefte ya da ilerleyeceğiniz yolda güveneceğiniz bir kişiyi yanınızda isteyeceksiniz. Ortak bir karar almak, ortak hedefe yürümek anlamında olacak bu. Ve yanımdaki kişiye de tamamen güvenmeliyim, beni asla yarı yolda bırakmamalı diye de düşüneceksiniz. Ve bu konuyla da ilgili yanınızda size rehberlik eden ya da ortak partnerlik olayınız da varsa bu kişiyle anlaşacaksınız ve korkusuzca yeni bir yola adım atacaksınız görünüyor. Sadakat önem kazanıyor. Umudunuzu kestiğiniz bir konuda gelişme yaşanacak bu hafta ve size bir haber gelecek. Özellikle bu konudan pek de ümidim yoktu. Yani bunun çözüleceğini de pek düşünmüyordum ama dediğiniz bir şey bir anda çözülecek. Bir anda umudunu kestiğiniz bir konudan size haber gelecek. Ya bir şeyin çözüldüğünü duyacaksınız ya da umudunuzu kestiğiniz, gelişme bile beklemediğiniz bir konuda gelişme yaşanacak hayatınızda. Aşk hayatında sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlakların bu Hıdrellez haftasında yepyeni haftada Dolunay'a giderken bakalım alacağı mesaj ne olacak yeni haftada.
Evet. Bazı çiftler için diyebilirim ki kimyasal çekim ve manyetik enerjinin birbirinize yaklaştırdığı bir haftada olacaksınız. Kimyanız birbirinizle uyuşabilir. Bedensel olarak birbirinizle yakın temasa geçebilir ve uyumlu olduğunuza aslında karar verebilirsiniz gibi görünüyor. İlişkiler açısından manyetik çekim, birbirinize çekildiğinizi hissedeceksiniz aslında bakacak olursanız. Bir kimya uyumu söz konusu çiftler arasında. Eğer hayatında kimse yoksa belki de bir kişiye tamamen çekilebilirsin ve bu çekilme enerjisi de kimyanızdan kaynaklı olacak görünüyor. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle. Bakın bu hafta bir baskı hissedebilirsiniz üzerinizde. Belki de bunu belli bir zamandır eğitim baskısı bile olabilir. Mesela başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım, ilerleyecek miyim bu yolda? Bir baskı hissedebilirsiniz gibi görünüyor ama bir şey pratik çözülecek hayatınızda. Akışta kalın. O baskı üzerinizden kalkacak, gidecek. Hem maddi hem manevi çözülümler yaşayacaksınız. Aşkı istiyorsan aşk gelecek. İlişkinle ilgili bir çözüm bekliyorsan, yaşadığın bir stres varsa bu da çözülecek. Eğitim hayatında çözülmeler yaşanacak. Duygulara öncelik vereceksin ve artık bir kişiyle yola devam etme kararı alıp umudunu kestiğin bir konuda da gelişme yaşayacaksın görünüyor. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.